Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazır mısınız? Hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu Başak olan tüm Başak Burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 6 Kasım haftanız nasıl geçecekmiş? Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Hadi başlayalım. Değnek yedilisi, kupa ası, değnek kralı, kılıç üçlüsü, kılıç kralı, değnek ası, kılıç kraliçesi, kılıç şövalyesi, para ası ve kılıç ikilisi. Biraz fazla mı kılıçlarımız çıkmış sevgili izleyicilerim? Öfke enerjisindeyiz. Bir şeye mi kızıyorsunuz? Evet, değnek yedilisiyle bir konunun sonuna geliyorsunuz. Yüzmüşsünüz, yüzmüşsünüz, kuyruğuna gelmişsiniz. Artık bir başlama enerjisindesiniz sevgili izleyicilerim. Şu an biraz duruyorsunuz, tamam ama bu haftanın ortalarına doğru sanki bir eylem gerçekleştireceksiniz de aklınıza güzel bir fikir gelecek. Her şeyi hazırlamış olabilirsiniz bazı konularda.
Bunu nasıl anlatabilirim size? Yani bir iş yeri açacaksınız ya. İş yeri için ilk önce paranızı biriktirmiş olabilirsiniz, hazırdır. Ondan sonra bir dükkanınızı hazırlamış olabilirsiniz. Kiralayacağınız yere elemanını hazırlamış olabilirsiniz. Çalışanlarınızı bir şeyleri hazırlamışsınız yani. Eğer ki ortaklaşa iş açacaksanız biriyle anlaşmanızı yapmışsınızdır. Ortağınız da hazırdır. Sadece bir zaman bekliyorsunuzdur. Bir ilham veya bir şeyin zamanı, bir şeyin fırsatı. Şu an biraz isteksiz gibi gözüküyorsunuz bu haftaya başlarken. Ama bir iki gün sonra aklınıza öyle güzel bir fırsat gelecek ki bakın aşkla bir anda hemen kalkıp bir şeyler yapacağınız geliyor. Bir şeyler yapacağınız gözüküyor. Ama bu sizin zihninize verilecek güzel bir fikir, ilahi bir sistemin size vereceği güzel bir destek olacak sevgili izleyicilerim. Sizi harekete geçirecek. Artık kalk, ne duruyorsun? Harekete geç. Nerede hareket? Orada bereket diyecek. Siz kalkıp bir eylem yapma isteği duyacaksınız. Hani yapıp yapmamak size kalmış ama böyle bir enerjilerde olacaksınız sevgili izleyicilerim. Kalkıp artık bir plan proje hazırlamanız zamanı geldi. Tamam. Bunu, bunu, bunu yaptım. Geriye bunlar kaldı. Bir de bunları yaptım mı hazırımdır diyorsunuz. Ama biraz da isteksizsiniz. Çünkü o kadar canınız yanmış ki bir şeylere kalbiniz kırılmış. Hani yapsam mı yapmasam mı? Denesem mi denemesem mi? Olur mu olmaz mı? Ya da yine aynı şeyleri yaşar mıyım ki acaba diye bir tedirgin oluyorsunuz. O kadar kalbiniz yanmış, kalbiniz acımış, canınız yanmış ki bakın birileri size ihanet etmiş sevgili izleyicilerim. Yani size yalan söylemiş, kalbinizi kırmış. Bu kalp kırıklığınızı da biraz onarmaya çalışıyorsunuz tabii ki. Bir daha ama asla kalbimin kırılmasına izin vermem diyorsunuz. Bakar mısınız kılıç kralıyla kılıcınızı çekmişsiniz, artık hayır. Gözyaşına hayır, ihanete hayır, kalp kırıklığına hayır, acı çekmelere hayır. Acı çekmeden, gözyaşı dökmeden, ihanete uğramadan yapacağım, tek başıma yapacağım hem de kimseye ihtiyacım yok dediğiniz bir durum var. Sizin canınızı çok yakmışlar. Yani bir şeylere gözyaşı dökmüşsünüz, çok üzülmüşsünüz. Hayır diyorsunuz, hayır bir daha bunları yaşayamam. Yapacağım planda, projede artık gözyaşı yok. Kesin ve net kararım. Bundan sonra beni üzecek hiçbir olay istemiyorum hayatımda dediğiniz bir haftanız olacak. O enerjilerde olacaksınız ve bir şeylere başlarken, şu şeylere başlarken artık kararınız net bir şekilde başlıyorsunuz. Kimselere minnet eylemeden, kendi isteğim şekilde, kendi koşullarıma uygun, kendi şartlarıma uygun bir şeyler istiyorum dediğiniz bir gündeminiz var. Ve zaten ilahi sistem size öyle güzel zihninize bilgiler aktaracak ki o bilgileri alın sevgili izleyicilerim. Bu hafta bir bakın nasıl bir bilgiler geliyor size. İlahi sistem size bilgi gönderecek. Bir şey için şu çabaladığınızın karşılığın için Bir şeylere çabalıyorsunuz ya, harika bir fikirler gelecek, onu not alın, olur mu? Bu hafta bir not alın, hemen gitmesin aklınızdan. Aklınıza gelir gelmez bir kağıt kalemle dolaşın veya telefonunuzun not defteri vardır belki, ona not alabilirsiniz. Hemen o gelen bilgileri not alın. Bakalım nasıl bir bilgi gelecek size. Harika bir fikir gelecek. Tamam, buldum diyeceksiniz bir şeyleri. Ve şu biraz bir öfke enerjisindesiniz. Bir şeylere kızıyorsunuz. Artık eyleminizi yaparken öfkeyle yapacaksınız. Neden? Çünkü bu sefer fırsatları kaçırmak istemiyorsunuz. Çünkü gözyaşı dökmek istemiyorsunuz. Harika fırsatlarınız var ama öfkeleniyorsunuz. Ya yeniden aynı şeyi yaşarsam? Aynı şeyleri bana yaşatırlarsa? Çalıştığınız ortamda veya ilişkinizde size bir ihanete uğramış olduysanız, yani ihanete uğratmış oldularsa eğer ki, bu sefer olmaz, bu sefer izin vermiyorum, bu sefer izin vermiyorum, bu sefer izin vermiyorum diyorsunuz. Bakın, o fırsat benim fırsatım, o şans benim şansım ve onu değerlendireceğim diyorsunuz. Net bir şekilde hem de kendi lehime kullanacağım. Kendi koşullarım, kendi şartlarım altında bu fırsatları değerlendireceğim. Kendi işimi veya ilişkimi bu şekilde, bu yönde kullanacağım. Bu gelen fikirleri hayatımı düzene sokmak için kullanacağım diyorsunuz. Ve bir ikilemde kaldığınız bir durumunuz var. Hani kendi şartlarınızı, koşullarınızı koyacaksınız demiştim ya. Bir düşünüp bir şeyleri düşünüyorsunuz. Yani hem kendinizi hem de etrafınızdaki insanları düşüneceğiniz bir gündeminiz olacak bu haftanın sonuna doğru. Bir karar alıyorsunuz. O aldığınız kararda ama kalbinizde, bakın gözünüzle değil, kulaklarınızla değil, kalbinizle. Kalbinizle vereceğiniz bir karar, doğru karar vereceksiniz. Neyi veriyorsanız kararınızı, bir fırsat gelecek, değerlendireceksiniz ama kalben vereceğiniz bu cevap, bu karar sizin doğru yönlendireceğini gösteriyor. Zaten siz öyle yapacaksınız. Doğru bir karar alacağınız gözüküyor. Bu hafta doğru kararlar alıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Kiminiz için miras var. Üzüldüğünüz birinden miras gelebilir. Annenizden, babanızdan ya da çok sevdiğiniz birinden, sizi gözyaşlarına döken birisinin, yani bir ebeveynlerinizden, büyüklerinizden bir miras da gelebilir. Bir kredi çekebilirsiniz. Üzüldüğünüz bir türlü çekemediğiniz bir krediniz vardır. Onu çekecek olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bu hafta sanki böyle güzel, dolu dolu güzel bir hafta gözüküyor. Kendi değerinizi bildiğiniz, kendinizin hayatınızı düzenleyeceğiniz bir konularınız olacak gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ama ilahi sistemde tabii ki sizin çabalarınızı boşa çevirmeyip size destek atacağını unutmayın. Güzel bir bilgileriniz olacak. Bu bilgiler için mutlaka bir kağıt, kalem olsun, not defteri olsun, telefonunuz olsun. Bu gelen bilgileri mutlaka bir yazın. Bakalım ne gelecek size bilgiler. Bir bilgi geleceği gözüküyor. Belki rüyalarınıza dikkat edin. Rüya görebilirsiniz. O rüyalar da size bir bilgi olabilir. Gördüğünüz rüyaları sabah uyanır uyanmaz bir not alın, olur mu sevgili izleyicilerim?
Size büyük bir fırsat sağlayacağı gözüküyor. O gelen bilgi veya rüyalar. Rüyalarla beraber verilen bilgiler. Evet. Toprak dörtlüsü. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Bu hafta belki iş konusunda bir iş yerleri kurmak için para çıkışlarınız olabilir. Buna çok dikkat edin. Küçük küçük harcayacağım derken çok fazla miktarda para çıkışları olabilir. Bu paranızı harcamada dikkat edin demiş. Belki bir miras gelecek, bir şeyler olacak. Biri borcunu ödeyecek size. Belki kredi çıkacak ama bu aldığınız parayı da sanki iş yerine harcayacaksınız ama çok fazla harcayacak gibi gözüküyorsunuz. Harcamadan önce bir not defterine yazın neye ihtiyacınız var, neyi nereden alabilirsiniz diye. Ondan sonra hesaplarınızı yaparsanız sizin için daha faydalı olur. Çünkü çok fazla para çıkacak, sorumsuzca harcama yapma demiş. Ateş Kraliçesi, kanatlarını açarak uç, kabiliyetinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Evet, artık yavaş yavaş kanatlarını açma vakti geldi diyor. Uçacaksan öyle yavaş yavaş uçma. Kanatlarını aç, kocaman uç, birden uç demiş. Ve kendi kabiliyetinin farkına var. Kendin o kadar yeteneklisin ki çok değerlisin. Asıl sen kendi içinde çok değerlisin. Bunu unutma demiş. Sen kendin bağımsızca ve kendi zihnini oluşturma gücünle o kadar güzel şeyler oluşturacaksın ki bunun farkına var. Sen tam bir kraliçesin diyor. Sen bir, yani bu enerjidesiniz, oluşturma enerjisindesiniz. Her şeyini, her şeyi oluşturma, her şeyi yani böyle var etme gibi kelimeler kullanmak istemiyorum pek de. Yani bir şeyleri yoktan var etme Allah'a mahsustur. Evet, ama bir şeyleri oluşturabilirsiniz diyor. Yani kendiniz bir şeyleri oluşturabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bu yetenek var sizde, bu yeteneğini kullan, küçümseme, hiçe sayma demiş. Toprak sekizlisi, becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Evet, bir okul. Başak Burçlarında biri de söylemişti, hatta bir izleyicim eğitim alıyorum diye. Demek ki eğitim alıyorsunuz, okula geri dönme diyor. Ve bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğren diyor. Her şeyi didik didik didikleyin, her şeyi ayrıntılıca öğrenin. Bir öğrenci gibi her şeyi öğrenin ve diyor sizin bu yaptığınız işiniz ödüllendirilecek diyor. Becerikli iş ödüllendirilecek. Hakkıyla, layıkıyla bu şeyi öyle güzel öğrenin ki sevgili izleyicilerim, size çok güzel bir yetenek, çok güzel bir para getirisi görüyor musunuz? Parasını kocaman getiriler elde edeceğiniz gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, asla pes etmeyin. Çok güzel bir oluşturma enerjisindesiniz. Bunu unutmayın. Evet, iş konusunda çok güzel çıktı. Umarım istediğiniz gibi bir hafta olur. Umarım istediğiniz enerjileri yine güzel bir şekilde kullanıp hayatınızda kendi ne istiyorsanız güzelleştirirsiniz diyorum sevgili izleyicilerim.
Evet, bu gibi yorumları esirgemeyin benden. Böyle hikayeleriniz varsa benimle uyumlananı bu benim hikayem diye yazarsanız bu bile bana yeter sevgili izleyicilerim. Sizlerin yorumlarına, beğenilerine, paylaşımlarına, hatta abone olmanıza çok çok ihtiyacım var. Sizin sayenizde çünkü minik minik büyüyeceğim ben de. Bu yüzden yorumlarınıza çok çok ihtiyacım var. Yapmasanız bile bir emoji dahi bıraksanız benim için çok çok fayda sağlamış olacak. Hem kanalıma hem bana desteğini esirgemeyin. Bütün izleyicilerime şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Ve beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek size harika bir hafta diliyorum. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgili Başaklar.